Üniversite kelime manası olarak evrensel şehir demektir. Üniversitelerin ne kadar dünya ile bütünleşmesi, çevre üniversiteleriyle birlikte hareket etmesi güçlendirilirse o kadar güçlü ve amacına uygun bir kurum haline dönüşür. Türkiye'mizde de Türkiye üniversitelerinin kendi içlerinde, kendi aralarında tecrübe paylaşımı oldukça değerlidir. Türkiye üniversite eğitiminde dünya çapında çok büyük gelişmeler gösteriyor. Dünyada uluslararasılaşma konusunda ülkemizdeki üniversiteler büyük mesafeler kat etti son yirmi yılda ve yine adım üniversiteleri adıyla bugün burada toplanan üniversiteler bu bölgede yakın tarihlerde kurulan genç üniversiteler. Üniversite bizim kültürümüzde, medeniyetimizde kökenleri Nizam-ı Mülk'e kadar giden bir organizasyon gücüne sahip, bir birikime sahip. Ülkemizde de Cumhuriyet'le birlikte üniversite eğitimi dünyayla bütünleşti. Dünyanın önemli üniversitelerinin bazı bölümlerini, bazı programlarını model alarak gelişti. Elbette biz adım üniversiteleri olarak genç üniversiteleriz. Ama üniversite demek, bilgi demek, birikim demek, tecrübe demek ve bunların da paylaşımı demek. Bu çok değerli bir platform. Bu platformu biz canlı tutmaya gayret ediyoruz. Burada adım üniversitelerine mensup yirmi üniversitenin rektörü bir araya gelerek ve idarecileri, üst düzey idarecileri bir araya gelerek hem tecrübelerini paylaşıyorlar, hem de en iyi örnekleri, en başarılı örnekleri, en başarılı projeleri nasıl ortaya koydular, onları ifade ediyorlar ve bu bir ilham veriyor. Daha fazla bilgi üretmek, daha kaliteli eğitim öğretim sunmak, topluma ve insanlığa faydalı olmak için üniversitelerin daha fazla gayret göstermesine sebep oluyor ve aynı zamanda da yepyeni projeler, yeni düşünceler, yeni işbirlikleri bu ortamda doğuyor. Yine üniversitelerimizin üst düzey idarecileri, genel sekreterleri, daire başkanları burada toplanarak kendi mevzuat tecrübelerini, bilgi birikimlerini ve Daha kaliteli eğitim öğretim için, daha kaliteli bir kampüs hayatı için elde ettikleri başarıları paylaşarak bu güzel örneklerin yayılmasına imkan veriyorlar. Hem e, akademik bilgi alışverişi oluyor burada, hem de e, yönetimsel anlamda tecrübe aktarımı, e, mevzuatlar hakkındaki bilgi paylaşımı, e, farklı yorumlar, farklı e, sonuçlar e, ve farklı paylaşımlar e, bir zenginlik oluşturuyor. Ve biz bu ortamı çok değerli buluyoruz. Her e, adım üniversiteleri toplantısına büyük bir heyecanla katılıyoruz. Hem kendi tecrübelerimizi paylaşıyoruz, hem de diğer üniversitelerin başarılarını e, e, görerek kendimize örnek almaya çalışıyoruz. Filistin tabii ki insanlığın e, meselesidir, bir insanlık meselesidir. Filistin e, iki halk arasındaki bir savaş değildir. İnsanlığa karşı, insanlığın vicdanına karşı, merhamet anlayışına karşı, e, yaşama değer verme e, anlayışına karşı verilen bir savaştır. Yapılan bir soykırımdır. E, çocukları, bebekleri, anneleri ayırt etmeksizin topyekün yok etme hareketidir. Bunun başka bir izah tarzı yoktur. Biz bu topraklarla çok derin bağımız var. Türkler Anadolu'ya kendi adlarıyla, kendi sistemleriyle devlet kurmadan önce bu bölgelere geldiler. Bu bölgelerde devlet kurdular, beylikler kurdular, imparatorluklar kurdular ve ondan sonra Anadolu'ya geldiler. Şimdi ta Hazreti Ömer devrinden itibaren Türkmen aşiretlerin bölgeye yerleştiğine dair bilgilerimiz var. Hazreti Ömer'in fethinden sonra burası bir İslam yurdu oldu. Türkler de Müslüman olmaya başladıktan sonra bu bölgeleri mübarek bildiler. Bu bölge o kadar mübarektir ki Müslümanların ilk kıblesidir. Hazreti Peygamber'in büyük dedesi Haşim, bugün Haşimoğulları Ürdün kraliyet ailesinin bir e, dayandığı noktadır. Kendilerine Haşimoğulları diye ifade eder. İşte o Haşimoğulları'nın e, adını veren kişi Hazreti Peygamber'in büyük dedesi Gazze'de vefat etmiştir. Kabri oradadır. Hazreti Peygamber kendisi e, amcasıyla ticaret kervanlarına gittiğinde bu bölgeye gitmiştir. Hazreti Peygamber'in mübarek ayak izleri vardır orada. Sadece e, Hazreti Peygamber'in değil, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Paşa da Filistin cephesinde kahramanca savaşan Cumhuriyetimizin kurucusudur. Biz Türkler olarak sekiz yüz altmış sekizde Tolunoğlu Ahmet'in kurduğu devletten sonra bin dokuz yüz on yediye kadar bölgeyle her zaman ilgimiz olmuştur. Bu uzun süreçte en az Türkler sekiz asır bu kutsal toprakları yönetmiştir. Mescid-i Aksa ilk kıblemiz olmasa da Hazreti Peygamber'in büyük dedesi, bugün birçok Arap iktidarının kendi soylarını ve kendi aile bağlarını taşıyan Haşim'in, Hazreti Peygamber'in büyük dedesi Haşim'in kabri orada olmasa da, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün ayak izleri orada olmasa da bu bir insanlık meselesidir. Biz Türkler olarak her şeyden önce bir vicdanımız var, kalbimiz var, bir merhamet duygumuz var, adalet duygumuz var. Bu adalet duygusuyla şunu söylüyoruz. Kelebeklerin ömründen daha kısa bir ömür yaşayan bebeklerin ne suçu ne günahı var? Niçin bunlar binlerce tonluk bombalara muhatap oluyorlar? Daha dünyaya gözlerini açmadan anne karnında niçin katlediliyorlar? Bunların hepsi mi terörist? Niçin siz kendinize göre tanımladığınız suçluyla suçsuzları niçin ayırt etmiyorsunuz? iki milyon insanın yaşadığı Gazze şeridini dümdüz ettiniz. Şimdi Beyrut'tan ne istiyorsunuz? Batı Şeria'dan ne istiyorsunuz? Yok mu başka bir barış çözümü? İnsanlara sadece ölüm mü vaat ediyorsunuz siz? O toprakları, o topraklarda yaşayan herkesi öldürdükten sonra siz hangi vicdanla orada yaşayacaksınız? Size katil damgası vurulmayacak mı? Herkes korkacak mı? Bütün dünyayı susturdunuz, bütün Arap sokağını evlerine hapsettiniz. Arap liderlerini, Müslüman liderleri sadece Cumhurbaşkanımız ve e, bazı devlet başkanlarını hariç tutarak söylüyorum. Birleşmiş Milletler'de Cumhurbaşkanımızın Filistin meselesinde yaptığı konuşma tarihe geçen bir konuşma. Dünya beşten büyüktür. Siz Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na o veto hakkına sahip olarak buradaki zulmün devam etmesini sağlıyorsunuz. Niçin yapıyorsunuz bunu? Bugün bebeklerden ne istiyorsunuz siz? Bunların hepsi mi suçlu? Niçin yok ediyorsunuz? Buna kim dur diyecek? Herkesi susturdunuz ama tarih yazacak. Bakın Slovenya Cumhurbaşkanı, İtalyan Başbakanı, İspanyol e, e, Başbakanı, birçok kimse Sayın Cumhurbaşkanımız gibi sesleniyor. Lütfen bu seslere bir kulak verin. Bu insanlık dramı sona ersin. Filistin meselesi oradaki yaşayan insanların dostça, kardeşçe yaşama anlayışını hayata geçirmesiyle ancak Barış şeklinde yol alabilir. Yoksa katliamlar devam eder ve bunun da sonu gelmez. Ve tarih bunu her zaman e, kaydedecek. Bu dram nasıl Hiroşima'ya, Nagasaki'ye atılan bombalar, bugün o atan kişileri tarih kitapları suçluyorsa, bu suç, bu e, insanlık dışı eylemi yapanların alınlarında ebediyete kadar bir kara leke olarak kalacak. Dolayısıyla adım üniversiteleri rektörlerinin e, Filistin'de, Gazze'de, Beyrut'ta, Orta Doğu'da süren bu şiddetin, asimetrik bir soykırımın, e, asimetrik bir savaşın, soykırımın sona ermesi noktasında duyarlılık gösterip bir bildiriye imza atmaları, o da çok değerli. Çünkü on iki tane üniversite yerle bir edildi. Gazze'de, Filistin'de. Üniversitelerden ne istiyorsunuz? Üniversite gençliğinden, çocuklardan ne istiyorsunuz? Bebeklerden, annelerden. Nasıl bir insanlık anlayışınız var? Nasıl bir barış anlayışınız var? Sizin sınırınız neresi? Gerek insanlık sınırınız, gerekse hukuki olarak devlet sınırınız neresi? Nerede duracaksınız? Unutmayalım ki Hitler bin dokuz yüz otuz ikide ortaya çıktı. bin dokuz yüz kırk dörde kadar büyük bir soykırım yaptı. Onu telin ediyoruz. Bu soykırıma maruz kalan e, halkları, Yahudileri, Roman vatandaşları, e, engelli insanları soykırıma tabi tutan Hitler'i lanetliyoruz. Ama bugün bir yıl aşkın bir süredir devam eden bu e, saldırganlık, fütursuzluk, insan hakkına, yaşam hakkına saygısızlık bir gün bitecek. Hitler'in zulmü on iki yıl sürdü. Bu on iki yılda devam edecek mi? Ne zaman bitecek? Ben de bunu soruyorum ve e, sayın direktörlerimize e, bildirge konusunda katkıları için teşekkür ediyorum. İnsanlık için barış diliyoruz. Bölgemiz için barış diliyoruz ve hem yurdumuzda hem de bütün dünyada barış olsun diyoruz. Çünkü biz yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini benimseyen insanlarız. Her şeyden önce bizim bir yüreğimiz var. O topraklarla hiçbir bağımız olmasa da, o topraklara komşu olmasak da, sekiz asır boyunca o toprakları yöneten aziz bir milletin mensubu olmasak da insanlık adına söylüyoruz. Yüreğimizle söylüyoruz, cesaretimizle söylüyoruz. Artık durdurun bu saldırganlığı.